Evet arkadaşlar, merhaba. Sizlerle yeni bir ava doğru daha yolculuktayız. Bugün yine Ömer'le baraja gidiyoruz. Ayın 13'ü bugün. 13 Ocak Pazar günü. Havalar bayağı bir soğudu. Kış ayının ortasındayız zaten. Şu anda hava sıcaklığı 3 derece. Hissedilen eksi 1 derece. Bu şartlarda yine biz balık tutmaya gidiyoruz. Biliyorsunuz havalar soğuduğu zaman tatlı su balıkları derin bölgelere çekiliyorlar ve biraz daha pasif bir konuma geliyorlar. Çünkü soğukkanlı canlılar bu hayvanlar. Biz de inşallah bugün onların yuvasını bulmayı hedefliyoruz. Biraz daha derin noktalara deneyeceğiz. İşte minimum 7-8 metre olan yerlere deneyeceğiz derinlik olarak. Ve ayrıca klasik işte ciket veya mafsallı ağırlıktan ziyade bu sefer dropshot tekniğiyle avlanmaya çalışacağız. Dropshot tekniğinin ne olduğunu videonun ilerleyen dakikalarında zaten sizler de görmüş olacaksınız. Ama öncesinde ben basit bir şekilde söylemek istiyorum. Özetle bir bedeniniz var. Özellikle florokarbon beden tercih ediliyor. Bedeni direkt olarak bağlanmış bir iğneniz var. Dropshot iğnesi. Ve iğnenin yaklaşık bir 30 santim altında da tabii sizin tercihinize kalmış ufak bir kurşununuz var. Kurşun da yaklaşık işte 5 gram, 7 gram gibi veya 10 gram bu tarz ağırlıklarda oluyor. Böyle bir sistem. Özetle böyle. Birazdan zaten nasıl bir şey olduğunu göreceksiniz. İnşallah güzel boyda balıklar almayı planlıyoruz. Yine Kurtdoğmuş tarafına gideceğiz. Ve trofeyi alacaksın yine galiba. <laughs> Bakışta.
Yorum yapmıyorum.
<laughs>
Beni bilen bilir. O yüzden yorum yapmıyorum. Dropshot farklı bir teknik. Zaten bu havalarda da anca o teknikle avlanılır, öyle söyleyeyim. Yani işimiz kolay değil. Elimiz boşta dönebiliriz.
Kesinlikle öyle.
Yani ki hava iyice soğuduğu zaman artık hayvanlar yazın da sürüler halindeyken şimdi daha fazla sürüler halinde oluyorlar. Şansınız varsa ve iyi bir sürüye denk gelirseniz mükemmel balık alırsınız.
Aynen.
Ama şansınız da yaver gitmezse tek bir vuruş bile alamadan geri dönebilirsiniz. Bakalım şansımızı deneyeceğiz.
Evet, aslında babamın söylemiş olduğu gibi kışın önemli olan aslında bakarsanız balığın bulunduğu noktayı bulabilmek. Balığın bulunduğu noktayı bulabilirseniz ve ilgisini çekebilecek bir yem tercih ederseniz çok keyifli avlar yapabilirsiniz kışında. Ama işte Ömerli gibi büyük bir barajda bu biraz zor olabiliyor. Bugün biz şansımızı deneyeceğiz. Artık bakalım neler olacak. İlerleyen dakikalarda sizlerle birlikte öğrenmiş olacağız. O zaman merada görüşmek üzere diyelim.
Rastgele.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, meraya geldik. Şimdi video başında dropshot tekniğini kullanacağımızı söylemiştik. Nasıl bir şey olduğunu basit bir şekilde anlatmak istiyorum size. Şöyle <clears throat> bir bedenimiz var. Bedenin en altında 10 gram ufak bir kurşun. Yaklaşık bir 25-30 santim boşluk. Sonrasında dropshot iğnemiz var. İğne gördüğünüz gibi direkt olarak bedene bağlı. Ayrıca bir şey yapmıyorsunuz, bir kol yapmıyorsunuz. Direkt bedene bağlı. Sonra silikonumuz. Bu fishup Field sanırım 55 mm modeli. Floating özellikli silikonlar tercih ederseniz veriminiz daha güzel olacaktır. Çünkü silikon havada asılı kalıyor. Daha gerçekçi bir görünüm oluyor. Şurada Albright lider düğüm var. Ben 0.12 mm ip kullanıyorum. Bedeni bağlamak için Albright düğümünü yaptım burada. Sağlam bir düğüm. Sizi gayet idare eder. Beden 0.18 mm full fluorokarbon. Suda görünmez yani. Böyle tercih etmeniz daha iyi olacaktır. Çünkü bu kış aylarında balık biraz daha pasif. O yüzden fazla dikkatini çekmemek lazım balığın. Böyle. Silikonumuz da fishup Field. Şimdi denemelere başlayacağız. Rastgele.
Evet arkadaşlar, günün sonuna geldik. Bugün dropshot takımlarıyla avlandık. Bir süre yaklaşık 1,5-2 saat civarı dropshot takımlarıyla atçek yaptık. Fakat herhangi bir sonuç alamadık maalesef. Hafif de bir rüzgar vardı. O da biraz etkiledi. Şu an hava duruldu ama öncesinde biraz daha böyle hareketliydi. O yüzden o da etkiledi biraz. Sonuç olarak balık alamadık. <laughs> Biraz böyle boş bir gün olarak geçti. Sonrasında takım koparınca tekrar dropshot takımı bağlamakla uğraşamadık. O yüzden klasik mafsallı ağırlıklı takımlarımıza geçiş yaptık. Ben ufak 500'lük makinemle atış yaparken tantaya bir şey vurdu ve koparttı. Yani büyük ihtimal turnaydı, dişli bir şeydi. Tak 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 yaptı, koptu takım. Bir tek hareket olarak o vardı bugün. Başka hiçbir şey olmadı yani. Onun haricinde Mera'da takipçilerimizden biri olan Samet kardeşimle tanıştım.
Evet, Samet.
Asıl hareket burada.
Asıl hareket burada, aynen öyle. Şimdi kendisiyle ufak böyle bir soru cevap yapacağız. Bir şeyler soracağız. Evet. Ne zamandır takip ediyorsun bizi Samet?
Ben ilk başta böyle buraya gelmeye başladığımızda bir keresinde aratmıştım. Yani bakıyordum. O zaman görmüştüm. Ondan sonra daha sıkı takipçiniz oldum zaten.
Evet, anladım. Ömer'le genellikle geliyorsunuz zaten böyle sık sık.
Aynen. Her hafta sonu.
Oradan gördüm. Evet. Peki. Bize önerebileceğin bir şey var mı? Hani kanalda böyle değişik bir şey yapın. Bu çok daha dikkat çeker tarzı bir şey dediğin var mı bir şey?
Yo, bence gayet iyi yani kanal.
İyi gidiyor yani.
Aynen, <laughs> güzel.
<laughs> Tamam, böyle. Bugünden memnun musun peki? Biraz balık <laughs> biraz boş geçti ama yine en azından böyle Samet gibi bir kardeşimize tanışmış olduk.
Değilim. Evet.
Güzel bir gündü bizim için. Böyle özetle.
Senin söyleyeceğin bir şey var mı Samet?
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, bu kadar.
Tamam, o zaman inşallah bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
O zaman.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.